Bugün bir şey daha anmak istiyorum çünkü yanaya kanayan bir yaramız var. Bugün Biga'da iki tane anne evinde ağlıyor. Birisi hastanedeki evladının yaşayıp yaşamayacağından emin değil. Şu anda hastanede komada yatan bir evladımız var. Öbür anne de ağlıyor. Çünkü o da ne olduğunu bilmiyor. Onun da evladı hapiste. on dört yaşında iki tane evlat. Güzel güzel laflar buluyoruz. Akran zorbalığı, sosyoloji, psikoloji, şu bu hepsi güzel laflar. Eğitim şart. Bu olay eğitim tesisinde oldu. Eğitim görmek için gittikleri yerde oldu. Biraz önce savcım bir başka video izletti. Bir parkta aynı yaşlarda bir çocuk öbür çocuğu feci şekilde dövüyor. Bakın toplumumuzun ana problemi budur. Benim öğrenciliğimde öğretmenler akşam kahvede çocuk var mı diye gezerdi. Sinekçiden Biga'dan bahsetmiyorum. Ben liseyi Bursa'da okudum. Bursa'da da gezerdi. Köyümde emekli olmuş bir başçavuş ama daha köyü terk etmemiş. Karakolda askerlerin disiplinsiz davranışlarını gördüğünde gidip müdahale ederdi. Çünkü görev anlayışı buydu. Ben bu çocuklardan dolayı muhakkak ki adliye işini yapacak. Adliyenin görevi mevcut durumu tespit edip gereğini yapmaktır. Ama eğitimcilerimizin görevlerini tekrar sorgulamalarını istiyorum. Biga'ya, Çanakkale'ye veya Türkiye'nin herhangi bir yerine atanmış olan müdürlerimizin görevi buradaki iş adamlarımızın nabzını tutmak değildir. Amiyane tabiriyle onların peşinde koşmak, kendilerine çevre yapmak değildir. Tek görevleri var, işleriyle ilgili çalışmak. Bunu da siyasetçi olarak değil, otuz sene memuriyet yapmış bir adam sıfatıyla söylüyorum. Kanun, tüzük, yönetmelik hepsi tamam. Ama önce vicdan. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.